Ercan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi Allah'a şükür, sizleri sormalı.
Güzel bir buluşma yapmışsınız bugün 29 Ekim'le.
Elimizden geldiğince ulaşabildiklerimizi davet ettik işte.
Evet. Elinize emeğinize sağlık. Aracın çok güzel bu arada.
Çok teşekkür ederim abi.
Çanakkale'nin en genç klasikçilerinden bir tanesisin sen de.
Galiba öyle.
Alalım senden biraz ya. Araç, eski aracın senin bildiğim kadarıyla sattın, geri geldi. Ufak bir
Şöyle hani kısaca özetlemek gerekirse 2013'te almıştım ben bu arabayı ilk.
geçmişini bir...
O zaman üniversite öğrencisiydim.
Evet.
Elimizden geldiğince o zaman yapmaya, toparlamaya çalıştım. Daha sonra 2017'de işte biraz maddi durumlardan dolayı satmak zorunda kaldım. Sonrasında işte 131 yaptık. Ama bu araba hep yeri başkaydı bizde. Kız arkadaşımla gelin arabamız keşke bu olsa. Hep böyle hayalimiz vardı. Sonra da şans araba tekrar ilana girince kalktık gittik hemen koşarak.
Tabii bunu ben de almayı çok istiyordum ama sen benden önce davranmışsın. <laughs> Allah hayırlı etsin.
Biz görür görmez gittik, nasip oldu. Yani şöyle hani şarkıda diyor ya, maziyi yeniden yaşar gibiyim.
Evet.
Gerçekten bu arabayla 10 sene öncesinde tekrar döndüm. Aynı günleri tekrar yaşar gibiyim.
Allah inşallah güzel günlerde kullanmayı nasip etsin.
Amin inşallah.
Yeni de düğün yapacaksın bildiğim kadarıyla. Hayaliniz gerçek olmuş.
Evet, 15 gün sonra dönüm var.
Evet.
Yetiştirdik hayırlısıyla.
Evet, ben senin almana çok sevindim. Kendimi almış kadar. Allah kaza bela vermesin diyorum.
Çok sağ olasın. Çok teşekkür ederim abi.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler.
Evet, grubumuzun üyelerinden Kenan abi aracıyla en çok uğraşan, en çok emek veren. Abi senin yorumlarını alalım. Yani sende çok hatıra vardır. Sen çok emek verdin bu arabaya. En çok ben senin yorumlarını merak ediyorum. Senin arabanın geçmişini merak ediyorum. Kısaca bize bahseder misin aracından?
Arabayı 2015 yılında bir astsubay amcamızdan satın aldım. İlk elden satın aldım. Bu arabaya yaklaşık 2,5 sene restorasyon çalışması yapıldı. Yüksek meblağlarda paralar harcadık.
Evet, ciddi paralar harcadın.
Evet.
Çanakkale'de oldu değil mi bunların birçoğu abi?
Bir kısmı Balıkesir'de oldu, bir kısmı Çanakkale'de oldu.
Çok emek verdin ya.
Evet, bizim buradaki amacımız klasik otoları insanlara sevdirmek. Bizden sonraki nesillerimize aktarmaktı.
Evet.
Bunu da başaracağız.
İnşallah.
Biz bu ailenin üyesi olmasından mutluluk duyuyoruz. Bu klasik otoları yaşatmak için elimizden geleni yapacağız.
Biz de sizin izinizden geliyoruz inşallah abi. Bu gençlerimiz de bizim izimizden gelecek.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz abi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.
Duran Topluca Beat.
Abi merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederim. Sen de grubumuzun 131'cilerindensin.
Evet.
Bu işe gönül vermişsin. Aracın da maşallahı var, güzel. Nasıl başladı bu heves abi? Nereden geliyor? Bunu bize kısaca bahseder misin?
Ya bana bu heves aslında yani abimden gelen bir heves. Abimin daha önce bir 124'ü vardı. Küçükken biz hep ona biniyorduk. Çok hoşumuza gidiyordu. Dedim ki ben de büyüyünce bir tane kendime bir araba alacağım, toplayacağım, edeceğim. Yavaş yavaş bu işe gönül verdik. Gönül verdikçe de kanımıza girdi, damarlarımıza işledi. Bundan sonra da böyle devam edeceğini sanıyorum.
İnşallah abi. Allah kaza bela vermesin. Çok teşekkür ederiz abi.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Eyvallah.
Yeni bir sevgili bulunca beni unutursun diye çok korkuyorum.
Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Grubumuzun üyelerindensiniz.
Evet.
Aracınızın maşallahı var, çok güzel. 76 model herhalde.
Teşekkür ederim. Yok, 1975 model.
75 model. Ne kadardır sizin aracınız?
Bir 7 ay oldu ben arabayı alalı.
Oo, yenisiniz daha.
Yeni, evet, çok yeniyim bu grupta.
Peki nereden geliyor bu heves ya? Bize ufakça bir bahsedebilir misiniz?
Bu çocukluğumuzdan kalan bir hastalık bizde. Babadan işte Şahinlerle başladık biz bu işe.
Evet. Bizim gibi.
Aynen. Daha sonra fırsatımız oldu. Bu da bize nasip oldu.
Çok güzel ya.
Çok da mutluyuz.
Aracınız evet gerçekten çok güzel.
Çok da severek biniyoruz. Keyif alıyoruz. Evet, Çanakkale'liyim.
Çanakkale'lisiniz herhalde.
Çanakkale'liyim.
Allah kaza bela vermesin. Aracınız çok güzel.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.
Gördün mü eşini?
Beğendin mi? Adın ne senin? Babası Cemre'yi de alalım bir tane.
Evet. O da merak ediyor böyle. Beğendin mi babacığım? Hı hı.
Banu Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Grubumuzun bayan üyelerindensiniz.
Evet.
Ve T-Stop'la katılıyorsunuz grubumuza.
Kesinlikle.
Ya bu heves, bu ilgi nereden geliyor? Biraz anlatır mısınız? Bizimle paylaşır mısınız?
Bu heves hep benim içimde yatan bir aşk, sevgi, bir bağlılık diyeyim ben size.
Cengiz Kurtoğlu.
78'i yaşatmaya çalışıyorum.
Çok fazla değil bayan üyelerimiz. Bu klasik araçlara özellikle T-Stop'lara ilgi duyan bayan ilk defa sizi görüyorum ben.
Evet. 120.
4 olsun, Vosvos olsun çok fazla var bunların ilgi duyan bayanlar ama T-Stop ilk defa görüyorum.
Evet. Evet.
Bununla ilgili var mı bizimle paylaşmak istediğiniz bir şey?
Yani tüm bayanları davet ediyorum. Anlatılmaz yaşanır.
Biraz bize aracınızdan bahseder misiniz? Hani bunlar biraz ilgi isteyen, kullanması zor araçlar, bakımları zor araçlar.
Evet. Evet.
Bu konuda bir yardımcınız var mı? Nasıl üstesinden geliyorsunuz? Biraz bahseder misiniz bize?
Ya bu araçlar şimdi hani yeni model bir araçları değil tabii, yorgunluk bir geçirmiş bir özgeçmişleri var.
Evet.
Hani bakımlarına 2 yıldır beri ben de yani bu aracı kullanmak bana çok çok daha kolay geliyor.
2 yıldır kullanıyorsunuz herhalde. Evet.
Hani yeni nesil arabalara bakarsan çok çok daha kolay geliyor. Hani bakımları için de evet zorlanıyorum. Hani usta bulması işte kesinlikle.
Özel ustalar kaldı artık. İlgilenenler de ciddi paralar istiyorlar. Ben de şu anda restorasyonda bir aracım var.
Evet. Evet.
Yani aracın yarı parası kadar sadece kaportaya para verdim. Boyası da aracın tüm parasını geçecek, öyle görünüyor.
Kesinlikle. Evet.
Ustalarımız kalmadı, doğru. İlgilenen ustalar da özel ilgileniyorlar. Artık bunlar hobi araçları olduğu için.
İşte Allah razı olsun, işte eşim de arada bir hani o da şey yapıyor, onun sayesinde tabii destekçim eşim her zaman kesinlikle var.
Ha, evet. En büyük destekçiniz eşiniz. Evet, onun da bir tutkusu var klasik araçlara karşı. Onu da öğrendik. Birazdan onunla da sohbetimizi ederiz.
Evet. Hı, tamamdır.
Teşekkür ediyoruz biz size.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah kazasız belasız kullanmak dileğiyle.
İnşallah, inşallah. Çok Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet, Banu Hanım'ın en büyük destekçisi.
Evet.
Abi eşinle beraber kullanıyorsunuz. Daha çok Banu Hanım'ın herhalde araç.
Vallahi
O senden daha çok sahipleniyor aracı.
zaten o istedi diye aldık biz.
Öyle mi?
Tabii ki. Kafamıza göre.
Sende de çok hatırası var herhalde abi bu araçların.
Tabii ben 20 küsur sene bindim ama Deistop'un bir üst kasasıydı bendeki.
Evet. Yani 87-86'lara biniyordun herhalde.
85'i vardı bizde. 22 yıl bindik biz.
Evet. Allah kaza bela vermesin.
İyi bilirim.
Aracınız çok güzel abi.
Daha da güzel olacak.
İnşallah.
Güzel de olacağız hep beraber.
İnşallah abi. Teşekkür ederiz.
Çıktık bir yola, yapacağız bir şeyler inşallah.
<laughs> İnşallah. Hüseyin Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Çok farklı bir araçla kulübümüze katıldınız.
Evet.
Yeni üyelerimizdensiniz. Neden bu araç? Biraz bahsedebilir misiniz bize?
Bunu ben çocukluğumdan beri hurda şeklinde arazide duruyordu. Sahibini tanıyordum.
Evet. Aracınızın modeli ve markası bu arada neydi?
Moskoviç 91 model 13.000 kilometrede ilk sahibinden.
Evet. O siz toparlıyorsunuz şu anda. Tam da bitmiş değil bildiğim kadarıyla.
Yani ufak tefek yerleri kaldı. Döşemelerde eksik var. Arkayı ağaç kaplayacağım kasayı.
Çok güzel. Gerçekten çok. Aracınız çok güzel. Kaza bela vermesin Allah.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kemal abi merhaba.
Merhaba Hafizciğim.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Grubumuzun en tatlı 124'lerden birine sahipsin.
Teşekkürler.
Aracın hakkında biraz bilgi alalım abi ya.
Arabamız 75 model.
Evet.
Göl gri. İstediğimiz, sevdiğimiz bir renk. Daha çok oğlumuz için aldık. Onun için koruyup saklamaya çalışıyoruz.
Kızın için almadın mı? Bu tatlı kız için. <laughs>
Bu aramıza yeni katıldı. Bu arabanın içine doğdu.
Maşallah. Öyle mi?
Evet, bu arabanın içerisine doğdu bu.
<laughs>
Almaya gittiğimizde bu daha projeydi.
Kaç yıldır kullanıyorsun abi?
Bu bizde işte 2 yıldır var kızımla beraber. 2 yıldır bizde. Daha
Birkaç torpido projen falan var bildiğim kadarıyla.
aynen parçalarını aldık ve restorasyon yapacağız.
Değiştireceksin abi. Evet.
Henüz sıra gelmedi daha.
Arabanın sahibi geldi.
Arabanın sahibi geldi.
Evet abi. <laughs>
Arabanın sahibi o. İşte ileriki dönemlerde de bir yine restorasyon sürecimiz olacak. Komple soydurup tekrar fabrika kondisyonunda toplamaya çalışacağız.
Evet. İnşallah abi. Çok zor bir süreç. Onu ben şu an yaşıyorum biliyorsun.
İşte şu an 45. yaşlarında falan, mümkünse eğer önümüzdeki dönemde de bu süreyi uzatabilirsek bizden sonra baba yadigarı olarak çocuklarımıza, evlatlarımıza bırakmayı düşünüyoruz.
Evet.
Bu artık bizim ailemizin bir parçası.
İnşallah abi. Evet.
İsmi ne arabanın?
124 tırtır.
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 Arabamızın ismi Tırtır.
<laughs> Allah kaza bela vermesin abi. Çok teşekkür ederiz.
Amin cümlemize.
Amcanın arabaya.
Abi ne zaman çıkartıyoruz Doğan'ı?
Haftaya getiriyoruz ya.
Benim Doğan ne zaman çıkıyor?
<laughs> Onu Allah biliyor. <laughs>
Abi anlat şu eski arabanı be.
Boş ver ya. Çok uzun hikayeler de onlar.
He?
<laughs>
Murat Bey merhabalar.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Grubumuzun en değerli araçlarından bir tanesine sahipsiniz. Araçtan biraz bahsedebilir miyiz?
1964 model Chevrolet Impala.
Evet.
Üstü açık.
Harika aracın. Araç kaç yıldır sende abi?
Araç 2 yıldır bende. Gayet keyifli.
Ya şimdi bunlar da herkes istiyor ama binemiyor biliyorsun. Yakıt olsun, bakım olsun. Bize kısaca bahseder misin? Bize de.
Yakıtı biraz normal araçlardan yüksek. Bakımı parçası zor bulunuyor.
Evet. Kaç motor abi bu?
3000 motor.
V6 mı V8 mi?
V6.
V6 değil mi?
Hı hı.
Manuel herhalde.
Manuel koldan vitesi.
Koldan vitesli.
Evet.
Aracın çok güzel abi. Güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederiz.
Ailecek kullanıyorsunuz.
Tabii.
Merhabalar.
Merhaba.
Herhalde Doruk'a kalacak araç.
Evet, öyle planımız.
Var mı öyle bir plan? Bizim klasiklerimizin hepsi çocukları için araçlarını restore ediyorlar. İnşallah sizin de bundan sonraki nesillere kalması dileğiyle güzel günlerde kullanın.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Oğuzhan Bey merhabalar.
Merhabalar Habil Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok güzel bir Vosvos'unuz var.
Sağ olun.
Sunrooflu falan. Bu nadir araçlardan bir tanesi bildiğim kadarıyla.
1972 model 1302S modeli.
Evet.
Çocukluğumda babamda vardı. Oradan bir heves merak.
Ama çok toplu, düzgün bir araç.
Biz de aşağı yukarı 13-14 yıldır bende.
Oo, harbiden müdavim olmuşsunuz.
Ufak ufak emek emek uğraşıyoruz bununla.
Evet. Aslında Vosvosların fanları ciddi derecede var.
Bugün
Var mı Çanakkale'de böyle bir oluşum?
Çanakkale'de kurmaya çalıştık yıllar öncesinde. Ben dediğim gibi 13-14 yıldır bu araç bende. Birkaç üniversite öğrencisi arkadaşımız vardı.
Evet.
Onlarla bir araya geldik, toplandık. Fakat öyle aktif bir grubumuz, kulübümüz yok Çanakkale'de. Çanakkale merkezli olarak.
Artık bizimle berabersiniz.
Evet, bir klasik otomobil birlikteliği topluluğu olduğunu bugün öğrendim Çanakkale'de.
Evet. Çok sevindik geldiğinize.
Ben de memnun oldum. Öyle bir ekiple, grupla tanıştığım için.
Aracı siz mi toplattınız?
Yani toplama demeyelim, orijinal takıntısı olduğu için bizde. Dediğim gibi emek emek, yani zamanla bulunan parçaların bir araya gelmesi sonucu yani hala eksiklerimiz var.
Tabii bunlar mecbur. Evet.
Sizdeki gibi işte bizde de etiketçiliğin devamı logoculuk mu deriz artık, yani orijinal parça.
Tabii tabii. Aynen aynen.
İşte dual çift karbüratöre kadar hayalimizdi, parça parça buluyoruz. Pilot koltuklar, orijinal Degussa döşemeler Amerika'dan getirttim.
Evet, çok güzel ya. Of of of.
Koltukları hurdalıktan bir araçtan satın aldım. Yani her düğme, her parça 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 toplandı yani. 13-14 yılın emeği var burada.
Ciddi emek vermişsiniz. Düz cam diye geçiyor herhalde bunlar.
Düz cam modeli, evet. 72'den 73 galiba son Alman yanılmıyorsam.
En makbullerinden diyelim.
Makbullerinden, evet, yani Alman oluşu.
Bir de sunroof var. Ben sunroof'lu pek rastlamıyorum Vosvoslara.
Evet. Teybimiz orijinal AUX'lu aynı zamanda burada o da 6 pinli diye geçiyor.
Oo.
Orijinal AUX. Oradan telefonu bağlayabiliyoruz aynı şekilde.
Bir emek var.
Pnömatik sistem, falsolalı silecek suyu var. Stepne hava basıncıyla atıyor. 30 PSI'ye kadar havasını indiriyor, sonra aracı taşıyacak.
Tabii biz çok anlamıyoruz bundan.
Evet.
Biz Tofaşçıyız. <laughs>
<laughs> Aracı taşıyacak havayı bırakıyor yine içerisinde. Yani çok çok teferruat yani. Keyif bunlar.
Alman arabası tabii.
Evet.
Anlatsak bitmez, anlat anlat bitmez.
Evet. Alman arabası, evet.
Çok teşekkür ederiz. Güzel günlerde kullanmanızı diliyorum.
Ben teşekkür ederim Habil Bey.
Aramıza geldiğiniz için de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Görüşmek üzere inşallah en yakın zamanda yine.
Görüşmek üzere. Sağ olun.